Her şeyi biliyorum. O kızı Mecnun'a yakınlaştıran sizdiniz. O banka olayını organize eden de.
Evet, o kadar bir şey mi o ya? Sen ne diyorsun? Daha neler var? Mesela bir ev olayı var.
Tam olarak öyle olmadı ama şimdi. Bir yanlış anlaşılma olmuşsa da...
Tamam tamam, sorun değil. Ben buraya sizi yargılamaya gelmedim. Yardımınız lazım.
Yardım mı?
Evet, yardım. Mecnun'dan intikam almak istiyorum. Ve bu konuda yardım edebilecek tek kişi sizsiniz bana. Yani öyle bir şey yapmalıyız ki neye uğradığını şaşırmalı. <laughs>
O ne ya?
Ya ben bu kahkaha olayını çözemedim yani. Bir türlü bulamadım doğru şeyi.
Kötü kadın kahkahası diyorsun. O şart.
Evet, evet.
Yap bakayım bir.
<laughs>
Ho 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 olunca Noel Baba gibi oluyor. Öyle olmadı değil mi? Şey, kostüm güzel aslında ama işte kahkaha şart yani onu çalışmak lazım.
İşte olmadı ya.
Demek Mecnun'dan intikam almak istiyorsun. Yalnız unutma, intikam içli bir marştır.
Aa! Çok güzel. Ya ben tam aradım, tam aradım ya. Laf çok güzelmiş. Ben bunu kullansam sizin için bir sakıncası olur mu acaba?
Bir şiirden alıntı zaten.
Çok güzelmiş ama ya. Çünkü ben şey diyordum, intikam soğuk yenen bir yemektir diyordum ama biraz böyle...
Ya yapma. Allah aşkına yapma. Çok demode oldu artık. Hala diyor musun onu?
Değil mi ya?
Evet.
Tırt biraz.
Tırt mı?
Tamam, tamam, hemen geyiğe bağladınız ha. İntikam için var mı kafanda bir şeyler?
Yani böyle net bir şey yok ama sürünsün istiyorum yani. Böyle bir daha karşıma çıkamasın. Yarı ölü, bitki gibi bir şey kalsın yani. Hani değil bir kadını üzmek, hiç kimsenin karşısına çıkamasın bir daha yani. Dilini mi kessek mesela? Hani bir daha konuşamasa ya da gözlerini çıkarabiliriz yani oyabiliriz öyle bir şey.
Tamam, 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 yeter ol. Bu ne be? Sen ne manyak ruhlu bir insan mısın böyle? Tüylerim diken diken oldu vallahi. Çık buradan, çık, çık, çık. Bu kadar kötülüğü kaldıramam ben.
Çık diyorsa çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Bırakayım mı ben?